Sıradaki konuğumuz Mehmet Önen. Efendim öncelikle hoş geldiniz programımıza. Sizi tanıyarak başlayalım öncelikle.
E, beyin cerrahisi e, uzmanı olarak şu anda bir özel hastanede çalışmaktayım. Yaklaşık e, yirmi yılı yakındır bu mesleği icra etmekteyim. E, özellikle omurga cerrahisi, akabinde de beyin cerrahisi ile ilgili diğer beyin patolojileriyle uğraşmaktayız e, kliniğimizde ekip olarak. E, yoğun bir tempo içerisinde hayatı devam ettirmekteyiz.
Bugün hepimizin sıkça merak ettiği bel ve boyun fıtıklarını konuşacağız. Uzmanından dinleyelim. Bel ve boyun fıtığı nedir ve neden oluşur?
Şimdi bel ve boyun fıtığı öncelikle e, fıtık kavramını bir e, anlatmaya çalışayım. Fıtık e, vücut içerisinde bulunan herhangi bir yapının olması gereken yerleşim yerinden, lokalizasyondan farklı bir yere doğru kaymasıdır. E, omurgamızı da kafadan e, kalça kemiğine kadar omur dediğimiz kemikler oluşturuyor. Bu omurların arasında tampon görevi gören kıkırdak yapısında e, silikona yastığa benzeyen e, yapılar bulunmakta. Bu yapılar hem bu bölgede kemiklerin üzerindeki yükü azaltmakta hem de hareketliliğin devamını sağlamakta. E, bu yapıların herhangi bir faktöre bağlı olarak yerinden çıkıp hemen arkasında bulunan omuriliğe veyahut da sinir köklerine baskı yapmasına biz fıtık, bel fıtığı veyahut da boyun fıtığı adını vermekteyiz.
Peki belirtileri neler bu bel ve boyun fıtığının? Nasıl anlarız? Yani her e, küçük bir belirtiye bel ve boyun fıtığı diyemeyiz herhalde.
Tabii tabii. Ee, şimdi boyun fıtıkları olsun, bel fıtıkları olsun. Buradaki klinik bulgulara yol açan özellikle bu bölgedeki sinir köklerine yaptığı baskı. E, boyun fıtıklarında e, o bölgeden çıkan sinir kökleri kollarımızı, parmaklarımızı hareket ettiren sinir kökleri olduğu için ön planda kol ağrısı, omuz ağrısı kendini gösterir. Bel bölgesinde de yine belden çıkan sinir kökleri bacaklarımızı e, uyardığı için, onları hareket ettirdiği için orada da daha çok bacak ağrısıyla kendini göstermektedir. Bununla birlikte aynı zamanda boyun ağrısı ve bel ağrısı yakınmaları, sırt ağrısı, e, boyun fıtıklarında özellikle enseye kadar çıkan ağrılar e, kendini gösterip hastayı doktora götürmektedir.
Hı hı. Kişinin yaşam kalitesini düşürmeye başladığı anda yani bu işe bir e, dur dememiz gerekiyor.
Tabii tabii. Yani e, hasta grubumuz aslında çok geniş. Özellikle bu pandemiyle birlikte insanların evde çalışmaya başlaması e, hayat standartlarında ciddi değişikliklere yol açtı. Yani iş yeri koşullarında mümkün mertebe biz ergonomik koşullarda çalışıyoruz.
Hı hı.
Ancak ev koşullarında e, insanlar bu ergonomi yakalama şansına sahip değiller. Bu da e, bel fıtığı ve boyun fıtıklarının daha sık görülmesine sebep oluyor.
Ya bu dönemde daha fazla bir artış olduğunu söyleyebiliyoruz.
Kesinlikle. Özellikle ciddi bir şekilde artış gösterdi.
Tedavisi nasıl peki hocam bunun? Tedavisi e, ne kadar sürede oluyor ortalama?
E, tedavimiz aslında geniş bir e, spektrumda. Yani popülasyonda bel ve boyun fıtıklarının oranı çok çok yüksek. Yani sokaktan on tane insanı çevirseniz ve bunlara bir M R çekseniz en azından altı yedi tanesine hafif veyahut orta düzeyli bir fıtığa rastlayabilirsiniz. E, bizim için önemli olan buradaki fıtığın hastada ne gibi yakınmalara yol açtığı ve miktarıdır.
E,
Kişinin hayatını peki e, rahatsız etmiyorsa bu boyun ve bel fıtığıyla devam etmesinde bir problem yok aslında.
kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten hastalarımızın ancak biz yüzde doksan beşine yakını medikal tedavi, fizik tedavi gibi yöntemlerle tedavi edebilmekteyiz. Yani küçük bir oranı yüzde beş, yüzde üç gibi ufak bir oranlık hasta grubunu biz cerrahi tedavi uygulamaktayız. Burada hasta seçimi çok çok önemli. Çünkü doğru hastayı seçmediğiniz zaman hem hasta memnuniyeti az olmakta hem de iyileşme, daha sonradan e, hastanın toparlanma, günlük yaşama dönmesiyle ilgili sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Fizik tedavilerde peki kesin bir sonuç alınabiliyor mu? Hangi e, türlerde ameliyat kesin gerekli?
E, şöyle söyleyeyim, yani bizim gördüğümüz hem bel hem de boyun fıtıklarının büyük kısmını biz öncelikle analjezik dediğimiz ağrı kesici tedavisine başlarız. E, analjezik tedavisinden eğer fayda görmüyorsa o zaman fizik tedaviden de fayda görebilmesi için oraya yönlendiririz. Bunlar özellikle hafif başlangıç düzeyinde veya orta düzeyli fıtıklar için geçerli.
Hı hı.
Ancak bu fıtık ciddi bir şekilde sinir köküne bası yapıyorsa, e, özellikle boyunda omuriliğe baskı yapıyorsa, buna bağlı da hastada kuvvet kaybı başladı, ilaçlara ve fizik tedavilere yanıt vermiyorsa o zaman cerrahi tedavi gündeme alıyoruz.
Peki ameliyat sürecinden e, biraz bahsedelim.
Tabii.
Ameliyat kesin bir çözüm diyebiliyoruz. Ameliyat sürecinde nelere dikkat edilmeli veya ameliyattan sonra kişinin e, sosyal yaşantısına ne kadar sürede dönebiliyor? Bunları ben e, öğrenmek istiyorum.
Şimdi doğru hastayı seçip doğru tanıyla doğru tedavi yaptığınız zaman hasta memnuniyet oranınız çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Ancak bu noktada eğer bir, bir, bir sekteye uğrayan bir şey olursa, diyelim ki cerrahi tedavi gerektirmeyen bir hastayı tedavi etmeye kalktınız ameliyatla.
Yani doktor hasta ilişkisi çok önemli.
Çok çok önemli. Yani hastanın kendini ifade etmesi, muayene bulgularının ve radyolojik bulguların fıtığı iyi bir şekilde cerrahi desteklemesi tedavi başarınızı da artırıyor. Ee, şimdi boyun fıtıklarında biz zaten standart yaklaşımımız e, önden, boynun ön kısmından şu bölgeden yaklaşık bir santimetrelik bir e, cilt kesisiyle o bölgeden fıtığa ulaşıp e, fıtığı boşaltıyoruz. Bunun yani klasik tabiriyle anterior mikrodiskektomi deniyor. Tamamen mikro cerrahi yöntemlerle uygulanıyor bu yöntem. Diskini boşalttıktan sonra sinir köklerini rahatlatıyorsunuz ve araya da cage dediğimiz e, vücutla uyumluluğu çok yüksek olan bir e, materyal yerleştiriliyor. E, hasta memnuniyeti boyun fıtıklarında olabildiğince yüksek. Bunun en önemli nedeni e, fıtığın tümünü boşaltma şansına sahibiz. Artı boyun bölgesi belle karşılaştığı zaman mekanik olarak çok yük taşıyan bir bölge değil.
Hı hı.
E, bundan dolayı hastaların yüzde doksan beşinden fazlası ameliyat sonrasında mutlu bir yaşantıyla hızlı bir şekilde işlerine dönebiliyorlar.
Tekrar ediyor mu peki?
Boyun fıtıklarında tekrar etme oranı çok çok düşüktür. Yani çünkü orada diski önden girip tümünü boşaltma şansına sahipsiniz.
Hı hı.
O açıdan hastalar genellikle memnun bir şekilde ayrılıyorlar. Bel fıtıklarında durum birazcık daha farklı. E, çünkü bunda anatomik olarak arkadan açmanız gerekiyor. Boşaltacağınız disk yapısı e, sinir köklerinin önünde kalıyor. Ve tümünü boşaltmanız zaten cerrahi olarak mümkün değil.
Tüm tümünü boşaltamadığımız için içeride sonuçta bir disk materyali kalıyor. Hasta özellikle cerrahi sonrasında özen göstermediği takdirde aşırı agresif hareketlerde, ağır taşıma gibi ağır işlerde bulunursa tekrarlama ihtimali oluyor.
Yani ameliyata rağmen eğer hasta dikkat etmezse tekrar nüksedebiliyor.
Ama, tabii. Tabii tabii tekrarlama bu dediğimiz oran özellikle yani yüzde bir veyahut da yüzde beş arasında değişen düşük bir oranda. Bu da tamamıyla şey, doğru hasta seçimiyle ekarte edebileceğiniz bir şey.
Hı hı.
Bir de hastanın da günlük yaşantısında en azından cerrahi sonrasındaki birkaç ay özen göstermesiyle bu riski bertaraf edebiliyorsunuz.
Yani bahsettiğiniz doktor hasta ilişkisi aslında burada da çok önemli diyebiliriz o zaman.
Tabii, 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 tabii. Kesinlikle.
Peki nasıl bir yastık kullanmalı boyun fıtığı olan hastalar?
Boyun fıtığında şimdi uyku şekli olarak ben öncelikle bir e, naçizane şeyimi bulayım. E, hastalar mümkün mertebe yan yatmalı. Hasta demeyeyim, yani genel insan uyku pozisyonumuz yan yatar pozisyonda olması boyunun korunması açısından daha sağlıklı. E, boyun boşluğumuzu dolduracak şekilde bir yastık kullanmamızda fayda var. Yan yat.
Yani sadece ortopedik yastıkları mı kullanmamız gerekiyor aslında? Sağlıklı olan bu mu?
E, şöyle söyleyeyim, yani yastık alacağımız zaman mümkün mertebe deneyerek almamız gerekiyor.
Hmm.
E, yastıkta şöyle bir dezavantaj var. Alıp götürdükten sonra iade etme şansınız olmuyor. Onun için aldığınız yerde onu bir test etme şansınız var. Sonra kullanmanız gerekiyor. Boyun boşluğunuzu doldurmasına özen göstereceksiniz. E, sırt üstü yattığınız zaman da yine boynunuzun boşta kalmayacağı şekilde çok yüksek olmayacak, alçak olmayacak. Ona dikkat edeceksiniz. E, visko yastıklar bu açıdan birazcık daha avantajlıdır. Ha, çok yumuşak yastıklardan kaçınılmalı, çok sertten daha keza kaçınılmalı.
Hı hı.
Bunun kesinlikle, tabii tabii.
Yani daha ortalama bir yastık tercih edilmeli.
E, artı diyelim ki yolculuğa çıkılacak. Uzun yolculuklarda başı e, mümkün mertebe salınmasından kaçınmak lazım. Bir boyun desteği muhakkak bulunması gerekiyor. E, araç kullanan kişiler için eğer uzun seyahatlerde bulunuyorsa boyun kısmında e, koltuğun boyunlu kısmının daha kafayı destekleyecek şekilde olması, o boşluğu yine bir yastık benzeri bir şeyle desteklemesinde fayda var.
Yani yanlış yastık kullanımı ve yanlış uyku pozisyonları da boyun fıtığına sebebiyet verir diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle veriyorlar. Ee, hem yastık kullanılması artı e, şekerleme tarzında koltuk üstünde uygunsuz pozisyonlarda uyuma, e, bu tür faktörlerin hepsi boyun fıtığının başlamasını veya artmasını tetikleyen faktörler.
Şimdi özellikle Covid döneminde herkes artık evden çalışmaya başladı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, ne önerirsiniz evden çalışması gereken, mesela bilgisayar başında uzun süre oturan insanlar oluyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı. Nelere dikkat etmeliler?
Ee, şimdi boyun fıtığı sıklığında çok ciddi bir artış oldu. Bel fıtığında da keza aynı şekilde artış oldu ama boyun fıtıklarında daha ciddi bir artış görüyoruz. Ee, mümkün mertebe Bilgisayar kullanan bireylerde artı cep telefonu uzun süre kullanmaya bağlı olarak başın öne doğru eğik pozisyonda uzun süreli kullanılmaması. Böyle bir durum söz konusuysa otuz dakikada bir en azından bir on dakikalık molalarla boyun hareketlerine özen göstermesi. Bu boyun hareketleriyle kasları destekleyerek biraz kuvvetlendirmesini öneririz.
Bunu kolaylıkla evde kendileri uygulayabiliyorlar.
Tabii tabii tabii. Yani basit egzersizlerimiz var. Bunları yaparlarsa boyun hareketlerini ve boyun kaslarını güçlendirirler. Ama en önemlisi özellikle cep telefonu kullanımı ile bu çok gündeme geldi.
Evet. <laughs>
Ee, şimdi eskiden boyun fıtıkları bize hasta grupları otuz yaş üstü geliyordu. Ee, artık bu on beş yaşa kadar düştü. Ee, bu da tablet kullanımı ve bilgisayar kullanımı, telefon kullanımının doğurduğu e, ne yazık ki teknolojik problemler. E, bel için ne tavsiye ederiz? Bel için de şimdi evde kullandığımız masalar, sandalyeler şimdi ev koşullarında yemek masasında bilgisayarı koyup insanlar ders yapmak zorunda kalıyor veyahut da işte işini yürütmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, şimdi onlar da ergonomik olmadığı için bir süre sonra bel fıtığının oluşmasına zemin hazırlıyor.
Daha ergonomik şeyler tercih etmeliler o zaman.
Yani bu süreci takip etmelerinde bence fayda var. Eğer baktılar ki bu süre daha da uzayacak, bence evlerine bir tane şey almaları, ergonomik çalışma koltuklarından almalarını tavsiye ederim. Bunu yapamıyorlarsa en azından bir minderle bel kısmını desteklemesinde fayda var. Yine aynı şekilde uzun süre çalışma söz konusuysa yarım saati mütakiben en azından bir beş on dakikalık bel hareketleri, ev içerisinde yürüyüşleri öneririm.
Peki bu yoğun temponuzda programımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.